Küçük bir kasabada eski bir kütüphane yıllardır kapalıdır. bin dokuz yüz yetmişlerin sonlarına doğru kütüphaneci bir gece aniden kaybolmuş ve bir daha geri dönmemiştir. O günden sonra kütüphaneye giren herkes tuhaf sesler duyduğunu, kitapların kendiliğinden hareket ettiğini ve soğuk bir varlığın orada dolaştığını iddia etmiştir. Genç bir gazeteci olan Ece, bu gizemli hikayeyi araştırmaya karar verir. Ece kütüphaneye girer ve araştırmasına başlar. İlk gece kitaplar arasında gezinirken bir günlük bulur. Bu günlük kayıp kütüphaneciye aittir ve onun kütüphanenin nadir bulunan bir kitap yüzünden lanetlendiğine inandığını yazar. Günlüğe göre bu kitap kayıp kütüphaneci tarafından kasaba halkından saklanmıştır. Çünkü kitap okuyucularına büyük bir bilgelik ve güç vaadinde bulunmakta fakat aynı zamanda onların ruhlarını ele geçirmektedir. Ece bu kitabı bulmak için araştırmasını derinleştirir. Fakat kütüphanede geçirdiği her gece daha tuhaf olaylar yaşamaya başlar. Gece yarısında duyulan adımlar, kitapların raflardan düşmesi ve açıklanamayan soğukluklar Ece'yi huzursuz eder. Bir gece günlüğü okurken kütüphanecinin bu kitabı yanlış ellere düşmemesi için kütüphanenin bodrumuna sakladığını öğrenir. Ece cesaretini toplayarak bodruma iner. Burada eski kitapların arasında kaybolmuş, tozla kaplanmış bir kapı bulur. Kapıyı açtığında eski kütüphanecinin gölgesini andıran bir varlık belirir ve Ece'yi durdurmaya çalışır. Ancak Ece'nin elinde kütüphanecinin günlüğü vardır ve varlık bu günlüğe saygı gösterir. Ece, günlüğü okurken varlığın zamanla sakinleştiğini fark eder. Kitabı bulduğunda onun bir büyü kitabı olduğunu ve insanların ruhlarını etkilediğini anlar. Ece, kitabı kasabanın dışındaki eski bir kiliseye götürmeye karar verir. Bu kilise, kutsal bir yer olarak bilinir ve negatif enerjilerin burada etkisiz hale getirilebileceğine inanılır. Ece, kitabı kiliseye bırakır ve kütüphaneye geri döndüğünde ortamın tuhaf atmosferinin kaybolduğunu ve kütüphanecinin ruhunun huzur bulduğunu hisseder. Ece'nin araştırması kasaba halkı tarafından bilinir ve hikaye kasabada bir efsane haline gelir. Ece bu olayı bir makale olarak yazar ve makale geniş bir kitle tarafından ilgiyle okunur. Kütüphane yeniden halka açılır ve Ece kütüphanenin koruyucusu olarak anılır. Bu hikaye kasabanın tarihini ve paranormal olayları araştıran bir karakteri merkezine alarak izleyicilere hem gerilim hem de merak uyandırıcı bir deneyim sunabilir.
Hikayenin gerçeğe dayalı unsurları, paranormal olaylarla ilgili halk hikayelerine ve tarihi olaylara dayandırılarak güçlendirilebilir.